Venedik Film Festivali'nde önce Brendan Fraser'ın başrol oynadığı ‘The Whale’ filminin prömiyerine katışan Can Yaman, daha sonra festival kapsamında düzenlenen İtalyan filmlerine yönelik Filming Italy Best Movie Achievement Award adlı organizasyonda boy gösterdi. Venedik'te ödül aldı. Bu yıl yetmiş dokuzuncusu gerçekleşen Venedik Film Festivali'ne Can Yaman damga vurdu. İtalya'da geniş bir hayran kitlesi bulunan otuz iki yaşındaki yıldız, törende, En İyi Uluslararası Aktör ödülüne layık görüldü. Budapeşte'de Can Yaman izdihamı, çekimleri Macaristan'da yapılacak El Turco adlı yeni bir dizi için yakında kamera karşısına geçecek olan Can Yaman, adının bir dönem aşk dedikodularına karıştığı Fransız Kate Çillemi ile birlikte festival alanına tekneyle geldi.